Herkese yeni bir Roblox Studio dersi videosundan selam millet. Arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bu videomda size gerçekçi hava, bu şekilde bu havayı nasıl yaparsınız? Bugün size bunu göstereceğim. Bu da çok basit ve yararlı bir şey. Ee, direkt hava kullanıp böyle sade bir şekilde hava böyle durur. Hava sadece böyle oyunu başlattığınız zaman da böyle durur. Bu bir şeyi değiştirmez. Bunu zaten Toolbox'tan Sky yazıp istediğiniz Sky'ı kullanabilirsiniz. Mesela bunu da bunu böyle kullanabilirsiniz ama bu size fazla bir faydası olmaz. Ee, bu yüzden arkadaşlar ben size daha güzel bir şekilde yapmak isterseniz onu göstereceğim. Hem de hareketli bir şekilde. Kullanacağımız özelliğin ismi Clouds gençler. Hemen Terrain'in içine gelip buradan bir bakın. Clouds direkt yazabilirsiniz de ben yazmayayım. Bir bakıp bulmaya çalışacağım. Clouds burada. Bunu Clouds attığınız zaman zaten bakın havaya bir bulutlanmalar geldi. Clouds'un içine gelip Explorer'dan Explorer View kısmından açabilirsiniz. Explorer. Properties ayarını açacağız. Tıklayıp Properties'ı açıp sağ taraftan. Ben de sağ tarafta. Sizde muhtemelen sol tarafta olur. Ben sağ kullanıyorum. Explorer'da solda kullanıyorum. Bu kısımdan arkadaşlar buradan bunun yoğunluğunu artırıp düşürebilirsiniz. Buradan da density kısmı. Yani ne oluyor? Parlaklığı, düşüklüğü. Yani transient gibi bir şey yani. Fazla aydınlık olup görünürlüğü ve görünmezliği ayarlıyorsunuz buradan. Şöyle yapacağım ben, çok net olsun. Buradan da e, havanın rengini ayarlıyorsunuz. Bakın mesela hangi renk olsun? Kırmızı yapayım. Değişiklik olsun. Kırmızı. Density'si şöyle birazcık açacağım. Tamam. Şu şekilde oldu. Hemen bir oyunu başlatıp bir bakalım. Hareketler, şey bulutlar hareket ediyor mu, etmiyor mu? Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şuradan da bakarsanız zaten bulutların hareket ettiğini görebilirsiniz. Gerçekçi. Sağa sola kaymıyor galiba. Onu tam şey yapamadım ama hareket ediyor bulutlar yani. Gerçekçi bulutlar arkadaşlar. Bunun e, bulutların yüksekliğini, alçaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu nereden yapıyorduk? Density weight. Bunu bir yerden yapıyorduk ama nereden yapıyorduk? Allah Allah, bulamadım. Veya kalkmış da olabilir. Hiç olmayabilir galiba. Da ben hatırlıyorum ya, yükselebiliyordu bu bulutlar. Ayarlanıyordu yani. Şu şekilde olsun mesela. Gerçekten çok güzel bir e, eklenti. Bunu da kullanabilirsiniz. Tekrar bakacağım. Yoğunlaştırdım şimdi. Bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Efsane ötesi.
Bunu böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığınız bir oyunda bakın şu anda hareket ediyor hatta. Sağa doğru ilerliyor. Dünyanın e, dönüş evrenine bağlı gençler. Bunu da böyle kullanabilirsiniz. Basit bu da zaten küçük bir eklenti. Daha fazla eklentiler de var aslında. Mesela ben havayı iyice karanlık yapmak istiyorum derseniz. Mesela neredeydi o? Atmosfer. Atmosferi gelip bu bunun sisini artırabilirsiniz. Bunun da videosunu çekmiştim. Onu like'da atacağız. Gördüğünüz gibi bunun da buradan sisini artırabilirsiniz. İsterseniz rengini de buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Bir de e, Toolbox'tan gelip buraya Weather efekt yazmamız gerekiyordu galiba. Evet. Şu şekilde. De bu değil. Bu şelale için. Bu da değil. Yok, bu hiç olmaz. Bunlar şelale için ama. Bir bakacağım ya, içimde kalacak yoksa. Ya peki daha deminkiler şelale ise bunlar ne? Arkadaşlar şu toolbox'a boş boş şeyleri koymayı bırakın artık. Bu şelale değil. Weather effect diyor. Tamam, bu şelale, tamam, bu şelale yapabilirsiniz. Bu ayrı. Mesela şelalenin içinden weather effect. Gelip bunu böyle koyabilirsiniz abi. İstediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz. Low. Bunu küçük küçük yapın tabii ki. Böyle direkt atmayın. Örneğin şu şekilde. Bu efekt fazla uymuyor. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, hesabıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelmek isterseniz videonun açıklamasında Discord sunucum var. Oraya gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kafanıza bir, bir soru takıldıysa yorumlara veya Discord sunucuma gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.